Eğer bu videoyu izliyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum kısmına da Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp 200 Robux çekilişine katılmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Grup linki açıklama kısmında olacak. Pembe slime'ı çıkarabildik arkadaşlar. Buradaki pembe slime'ı da kesip içinden gear çıkarmaya çalışacağız. Şu an 4 tane gear'ımız var. Bakalım ilk kestiğimizden çıkacak mı? O kadar şanslı mıyız? Hep beraber göreceğiz. Şu anda ne güzel canavar da bana. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynayacağız ve Skyblock'ta Pink Gear kasma taktiğini, hilesini ve balyozu da nasıl alacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Pink Gear kasmak çok zor. Pink Gear'ın da ne olduğunu şöyle göstereyim. Şöyle çark oluyor arkadaşlar, yanında pembe pembe taşlar olan ve Pink Slime'dan çıkıyor ve elimizde de bir tane balyozumuz var. Bu balyozu da yapmak çok zor. Bunu size nasıl daha hızlı bir şekilde, nasıl daha hızlı kasıp nasıl daha hızlı yapabileceğimizi hep beraber göstereceğim arkadaşlar. Ve oyuna bildiğiniz üzere altın geldi. Altında nasıl hızlı bir şekilde kasacağımızı bu videoda hepinize göstereceğim. Hemen videonun başında da bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorum kısmına da Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp 200 Robux çekilişine katılmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Grup linki açıklama kısmında olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada Discord'a gelen arkadaşlarımıza da Discord linkini de aşağıya bırakacağım. Oyunda totemler olsun, silahlar olsun, bunlardan vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, soğan totemlerimiz var. 200-300 tane bende var sadece şu an. Onlar da bayağı bir değerli. Tanesi 10K, yani ortalama 2 milyon civarında bir paraya sahip. Bunları da izleyicilerimize ve Discord'a gelenlere hediye amaçlı veriyorum arkadaşlar. Bu yüzden yorum kısmına oyundaki isminizi yazıp like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle geçelim. Elimizdeki balyoz nasıl yapılıyor onu anlatayım ilk önce arkadaşlar. Elimizdeki balyoz burada. Altın lazım. Altın nasıl kazanıldığını göstereceğim. Glitter Star Rod lazım. Bunu da göstereceğim. Buffalo Kristal arkadaşlar. Bu Buffalo Kristal oyunda en zor çıkan itemlerden biri. Bunu da nasıl hızlı bir şekilde kasacağımızı hep beraber göreceğiz. Şurada gördüğünüzde Glitter Star Rod'u yapmak da zaten çok basit. Altında hemen bir tane bile yapabilirim. Hızlıca bölgemize doğru ilerleyelim o zaman. Nasıl hızlı bir şekilde pink slime'lardan pink gear'larımızı kasacağız, hemen size göstereyim arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken, unutmayın yemek, yanınıza yemek almayı unutmayın arkadaşlar. Canavarlar çok vurduğu için böyle ben mesela şey yaptım. Ne derler, berili pasta aldım ki hızlı bir şekilde kasayım diye. Bakalım hızlıca bölgemize doğru ilerliyoruz. O bölgede de yavaş yavaş pink slime'ları kesmeye başlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım balyozumuzun da atağı bayağı yüksek, hızlıca gidelim. Hemen buraya geliyoruz. Bir tane kapı giriş anahtarı alıyoruz. 200 coin zaten çok ucuz. Dediğim gibi şuradan kapıdan geçeceğiz arkadaşlar. Tarlamız böyle arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ne? Ben hemen size burada anlatayım. Ondan sonra da zaten göstereceğim canlı canlı. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz yeşil ve mavi slime'ları peşimize toplayacağız. Ve bu slime'ları şu aşağıdaki uçurumdan aşağı atmaya çalışacağız. Ve bunun sayesinde buradaki tarladaki slime'ları yenileyeceğiz. Haberiniz olsun. Ben şimdiden toplamaya başlayayım. Pink slime'ımız çıktığında da size göstereceğim zaten hızlıca. Hemen belki burada videoyu hızlandırırım, bilginiz olsun.
Mavisinden bir tane çıktı ve pembe slime'ı çıkarabildik arkadaşlar. Buradaki pembe slime'ı da kesip içinden gear çıkarmaya çalışacağız. Şu an 4 tane gear'ımız var. Bakalım ilk kestiğimizden çıkacak mı? O kadar şanslı mıyız? Hep beraber göreceğiz. Şu anda ne güzel canavar da bana vuramıyor. Ve şu anda bir tane slime ball çıkarabildik arkadaşlar. O yüzden kesmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi bu şekilde hızlı bir şekilde tarlalardan pink slime'ları çıkarttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sayesinde bunları da hızlı hızlı kesip ne yapıyoruz? İçlerinden gear'ları çıkarıyoruz. Yani bunu yapmanız çok kısa sürecektir. Buradaki canavarları tek tek kesmek gerçekten çok fazla zaman alıyor arkadaşlar. Sakın böyle amele gibi uğraşmayın. Böyle hepsini bir araya toplayın. Hem de yemek falan harcamanıza da gerek kalmaz.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Arkadaşlar toplamaya devam ediyoruz bu arada. Yine topladım yeşil canavarları. Bunları da aşağı atacağım şimdi. Muhtemelen bunları kestikten sonra da bir tane daha pink slime'ımız çıkar. İki tane de çıkma olasılığı var. Oradan da pink gear'ı çıkarabileceğimizi düşünüyoruz. Oradan da Buffalo'ya geçelim hemen. Buffalo'daki olayı da size göstermek istiyorum çünkü hızlı bir şekilde. Oradan da kristallerle şu elimizdeki baltayı nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım hızlı hızlı düş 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 düş. Lan az kalsın ben düşüyordum aşağı. Bunu da hemen elle keseyim hızlı hızlı. Bekletmeyeceğim size. Şöyle hızlı hızlı keseyim bakalım. Belki bir tane bize pembe çıkar. Ulan aşağı düşüremedim. Ha, düştü. Bakalım pembemiz çıkmış mı? Hep beraber inceleyelim. Şu an sanırım pembemiz çıkmadı. Yani burada yapmanız gereken dediğim gibi arkadaşlar, buradaki canavarları toplayıp toplayıp uçurumdan aşağı atmanız gerekiyor. O daha deminki gibi pembe slime'ları çıkarıp onları içerisinden kestiğimizde bu elimizdeki itemlerden çıkarmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ve buradaki pembelerden ve mavilerden çok fazla şu anahtardan çıkıyor arkadaşlar. Bu anahtar sayesinde de hemen şuradaki kapıdan bufaloların olduğu bölgeye girebiliyoruz arkadaşlar. Bufaloların olduğu bölgeye de girelim. Oradaki olayı da size göstereyim isterseniz. Burada da kristalize çıkartmamız gerekecek arkadaşlar. Kristalize ve altınlar buradan çıkıyor. Peki nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Burada gördüğünüz bufaloları keserseniz bu bufaloların içinden dediğim gibi kristal çıkıyor arkadaşlar. Bu kristallerle de şu elimdeki balyozdan yapabiliyorsunuz. Ben bundan bir tane yapıp izleyicilerimizden birine dediğim gibi video yorum atanlardan birine hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle sağ sol yaparak vurursanız arkadaşlar canavar size vuramıyor. Yani çok fazla vuramıyor diyeyim. Hızlı bir şekilde bu canavarı da kesebilirsiniz. İçinden altın çıkıyor, demir çıkıyor ve özel kristal çıkıyor. Şu anda kameramın altında sanırım şu anda bir tane demir madeni çıktı sadece. Bundan da 5-6 tane keseyim. Size nasıl kesildiğini de göstermiş olayım. Bunun sayesinde de kristalizi hızlı bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu kristal sayesinde de benim elimdeki balyozdan yapabilirsiniz. Hemen shift lock'u açıyoruz. Sağ sol yaparak kesiyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Çok da zor değil aslında. Yanınızda birkaç tane beri pastası alırsanız şu bendeki pastadan onun sayesinde hızlıca canınızı da doldurabilirsiniz. Yani çok da önemli değil. Yapması da masraflı bir şey de değil zaten. Hamurla yapılıyor arkadaşlar. Beri kasmak isteyenler de varsa benim tarlamda kasabilirler. Şu anda bakalım. Şu anda yine altın ve demir madeni çıktı canavarımızın içinden. Diğer canavarımızı arıyorum şu anda. Bir tane daha canavar bulalım. Onları 2-3 tane keselim ya. Buraya kadar gelmişken. 2-3 tane keselim. Yani 10 saniyede bir tane kesebiliyorum herhalde ya. Çok hızlı kesiliyor bence. Ya sizin elinizde bu arada senin baltan çok güçlü. O yüzden hızlı kesiyorsun demeyin arkadaşlar. Kılıçla baltanın arasında çok fark var tabi de siz de mecburen bu elinizdeki balyozu almanız için bu canavardan kesmeniz gerekecek. Kılıçla da kesiliyor yani. Ben kılıçla kestim. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi zaten canavar vuramıyor. Bunun içinden de altın madeni ve demir madeni çıktı birer tane. Bakalım kristalize yakalayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Kristalize bu arada oyunda en zor çıkan eşyalardan biri. Bakalım. Şansımızı deneyelim. Belki bir iki tane kestiğimizde şansımıza da çıkar. Canavar da şurada var arkadaşlar. Bunu da keseceğim hızlı bir şekilde. Daha demin kestiğim canavarın yerine spawn oldu. Bunları kesmek slime'ları kesmekten daha kolay bu arada. Dediğim gibi yavaş gittikleri için yani elmas gergedanı mı desem ne desem kaplumbağa mı ne olduğu da belli. Bundan da demir madeni çıktı. Kaçarak vurduğunuzda canavarlar size vuramıyor. Böyle bir avantajınız var. Bu sayede de rahat rahat altın da kasabiliyorsunuz. Şu an altın totemi yok bildiğiniz üzere. Altın totemi olmadığı için altınları mecbur böyle kasacaksınız. Yeni gelen adadayız bu arada. En aşağısı da ortası arkadaşlar. Ben şuradan bir tane pasta yiyeyim. Bu tepeli bölgelerde biraz baga girmiyorlar. O yüzden böyle kaça kaça vurmanız gerekecek. İki tanesi aynı anda takıldı ama iki tanesi beni öldürecek galiba bu arada arkadaşlar. Hemen şuradan pastamızdan bir İki tık alalım da canımızı dolduralım. Buradan da bir altın madenimiz, bir demir madenimiz çıktı. Bakalım bunu da keselim. Bundan sonra bir iki tane daha kesip ondan sonra kendi adama doğru ilerlemek istiyorum. Onu da size yapımını da göstermek istiyorum. Bakalım. Bundan da altın madeni ve demir madeni çıktı. Dediğim gibi biraz kristal işi zor arkadaşlar. Nadir düşen itemlerden biri. O yüzden onları çekilişle falan vermeyi düşünüyorum. Geceleri ben şu anda saat hatta şöyle söyleyeyim. Gecenin 4.30'u arkadaşlar. Sahur bitti. Sahurdan sonra sizin için bunlarla uğraşıyorum. Bilginiz olsun. Şunu da keselim arkadaşlar. Ondan sonra da kendi adamıza doğru gidelim. Daha deminkinin içinden de bu arada altın ve demir çıktı. Yanındaki canavar da beni kes diyor. Onu da keseceğim galiba. Çünkü böyle genelde böyle şanslar içinde özel itemler oluyor. Ben öyle totem yapıyorum yani kendime. Çıkacağına inanıyorum kristalize. Çıkarsa da hazır videoda da çıkarmış oluruz izleyicilerimize. Bundan altın ve demir çıktı arkadaşlar daha demin en son kestimden. Bakalım bundan kristalize yakalayabilecek miyiz? Hızlı hızlı da kesiyoruz. Bir tane pay yiyeyim şöyle. Ben size zaten bu beri pastalarından da veririm isteyenler var ise. Bilginiz olsun. Bundan da altın ve demir madeni çıktı. 91 tane altınımız oldu bu arada arkadaşlar. Gayet iyi. Pink Slime'ları umarım nasıl kasacağınızı anlamışsınızdır. Kristalizi de nasıl kasacağınızı anlamışsınızdır. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir şey göstereceğim. Oyuna iki tane Robux'lu eşya var arkadaşlar. İki tane masa var. Bir tane flooring bench. Bir tane de şey var arkadaşlar. Lighting denen station denen bir şey var. Bununla kendimize lambalar yapabiliyoruz. Bunlarla da dekorasyon yapabiliyoruz. Ben bunların ikisini de aldım Robux'ta arkadaşlar. Bunu benim base'imde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi yayınlarda, canlı yayınlarda ben base'ime insanları alıyorum. Siz de benimle beraber oyuna gelip eşyalarınızı toplayıp burada kendinize lamba ve dekorasyon üretebilirsiniz. Hiç Robux harcamadan, bilginiz olsun. Bu arada dediğim gibi soğan farmına devam ediyorum arkadaşlar. Soğan farmı sayesinde bayağı bir para kastım. Bu gece de uyurken soğan farmında AFK bırakacağım zaten. Şöyle de göstereyim size. Soğan farmımızı bu arada birkaç kat daha çıktım. Buralara pencerelerini yapmadım. Burası daha devam edecek. Yeni bir de fabrika ve değirmen yapmayı düşünüyorum şuraya arkadaşlar. Sizin de öneriniz varsa, benim şu anki planım değirmen arkadaşlar. Değirmeni buraya yapıp buğday üretmek de istiyorum. Sizin de böyle bir öneriniz varsa, örnek veriyorum banka yap veya ev yap gibisinden öneriniz varsa yorum kısmında belirtin. Onlar sayesinde de yeni yeni binalar inşa edip burayı çok daha güzelleştirebiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.